Yayına hoş geldiniz dostlar. yirmi bir Ocak Pazar iddaa tahminleriyle birlikteyiz. Ulaş Uzunöner iddaa tahminleri kanalındasınız. İddaa'da en fazla oynanan maçlar listesi, Avrupa'da en fazla para yatırılan takım ve skor denemesi bu yayında bulunuyor. Bir süredir iddaa tahminlerini yeni kanalımız Transfer Saati'nde paylaşıyorum. Pazar gününü içeren ideal tahminleri de Transfer Saati'nde paylaştım. Açıklama kısmında link var. İlk yoruma da sabitledim. Hatta bu videonun sonundaki ekrana çıkan videoyu da tıklarsanız transfer saatine ulaşabilirsiniz. Pazar tahminlerini dinleyebilirsiniz. Transfer Saati yeni bir kanal. Abone sayımızı arttırmaya uğraşıyoruz. Henüz abone olmadıysanız abone olup o kanalda destek olabilirsiniz arkadaşlar. İddaa'da en fazla oynanan maçlar listesiyle başlıyorum. İlk sırada Lecce Juventus maçı var. En fazla yapılan bahis Juventus galibiyeti olmuş. Bournemouth Liverpool'da bahsin yönü iki. Trabzonspor Galatasaray'da bahsin yönü Galatasaray galibiyeti. Girona Sevilla'da Girona galibiyeti iddiacılar tarafından tercih edilmiş. Real Betis Barcelona'da Barcelona galibiyeti kuponları eklenmiş. Fenerbahçe Samsunspor'da en fazla yapılan bahis iki buçuk gol üstü. Konyaspor Antalyaspor maçında konuk ekibin galibiyeti kuponları eklenmiş. Sivasspor Gaziantep'te bahsin yönü bir. Utrecht P S V'de deplasman bir buçuk üstü kuponları eklenmiş. Sheffield United West Ham maçında da West Ham galibiyeti kuponları eklenmiş. İddaa'da en fazla oynanan maçlar bu şekilde. Avrupa'da en fazla para yatırılan takım Liverpool. Liverpool'un Bournemouth'u mağlup etmesine şu ana kadar yirmi üç milyon euro yatırılmış durumda. Tabi yayınlarda sürekli dile getiriyorum. Maç saati yaklaştıkça bu rakam çok daha fazla şekilde artacaktır. Ve günün skor tahmini, bu müsabakanın detaylı analizi, ayrıca iddaada ne oynamanız gerektiği transfer saatinde de bulunuyor. Empoli Monza maçında bir bir beraberlik bekliyorum. beş altmış sekizde oranı var.